Evet arkadaşlar, bugün karşınızda Nintendo televizyona Nintendo Switch nasıl bağlandığını göstereceğim. Nintendo Switch televizyona bağlamak için HDMI kabloyu televizyona bağlıyoruz. Sonra Nintendo Switch'e bağlıyoruz. Sonra Nintendo Switch şarj prize takıp Type-C ucunu HDMI taktığımız yerin yanına takıyoruz. Sonra kapağını kapatıyoruz. Ondan sonra düzeltip Nintendo Switch'imizi takıyoruz. Sonra Nintendo Switch'imizin kollarını çıkartıyoruz. Kollarını çıkartıp Nintendo Switch aldığınızda yanınıza gelen oyun koluna dönüşebilen şeylere takıyoruz. Ondan sonra Nintendo Switch'imizi açıyoruz. Ve ekran geliyor. Burada oynayabilirsiniz. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın.